Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çiğ köfte tarifimiz var. Robotla yapıyoruz. Şimdi tarifimize geçelim. Şimdi karıştırma kabımızın içerisine ince bulgurumuzu, yani köftelik ince bulgurumuzu esmer, 2 bardak bulgurumuzu alıyoruz. Şimdi bunu 2 bardak suyumuzla ıslatacağız. Kaynatmış olduğumuz suyumuzu bunun üzerine ekliyoruz. Şimdi bunların bir böyle 10 dakika kadar ya da yani yumuşayana kadar diyelim, 10 dakika demeyelim, yumuşayana kadar bunu bekletiyoruz. Ağzını kapatalım, yumuşamasını bekliyoruz. Şimdi yumuşatmış olduğumuz bulgurlarımızı açıyoruz. Böyle zaten anlaşılıyor yumuşamış oldu. Elinizle bakarsanız, kontrol ederseniz anlayacaksınız. Biraz bir karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz bulgurlarımız üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bütün malzemelerin hepsini açıklama listesine bölümüne yazacağım. Bazen söylerken çünkü unutuyorum. 2 tane orta boy soğanımızı rendeledik. Suyunu sıktık. Burada kimyon, yenibahar, karabiber, kırmızı pul biberimiz var. Hepsi birer çay kaşığı. Onları ekliyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçamız, 1 yemek kaşığı da domates salçamız var. Bu aşamada siz biraz tuz ekleyebilirsiniz. Hatta böyle 2 çay kaşığı kadar falan. Çünkü bizim salçamız tuzlu. O yüzden eklemiyoruz. 4 yemek kaşığı da isotumuz var. Onu da ekleyip güzel bir şekilde şimdi bunların hepsini birlikte tekrardan karıştırıyoruz. Sonra da robotumuza koyup robotumuza çekeceğiz. Yani yoğurma falan işlemi olmayacak. Yarım çay bardağından biraz eksik de limon suyu ekliyorum. Ben genelde çiğ köftelerde ekşi güzel oluyor diye düşünüyorum. Size bağlı. Artık ekleyip eklememek. Karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdığımız şimdi bu harcımızı robotumuzun içerisine alıyoruz. İki parçada yapalım, hani robota zarar olmasın diye. Bizim robotumuzun haznesi büyük gerçi. Belki de bir de yapabilir ama yine de işimizi garantiye almak istiyoruz. Yarısını koyuyoruz. Ve şimdi bunu robotumuzda çekeceğiz. Şimdi böyle bir dakika kadar falan çektikten sonra şu kenarlara gelen kısımları şöyle hem hafif karıştıralım hem de tekrardan bıçağa gelmesini sağlayalım ki bu kenar kısımları falan böyle çok diri kalmasın. Sonra tekrardan böyle bir iki dakika daha çekmeye devam edeceğim.
Şimdi biz bu yarım olan kısmı 3 dakika kadar çektik. Şimdi bunu tekrardan kasemize alıp diğer kalan yarım kısmı çekeceğiz. Bunu böyle direkt boşaltmak istemedim. Bıçak kısmına belki bulgurlar falan kaçabilir diye. Bu şekilde boşaltıyorum. Şimdi ikinci parçayı koyuyoruz tekrardan. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz eğer bize destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir abone olup birkaç tane de yorum, beğeni atarsanız bize en azından moral desteği olur. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ikinci partiyi de böyle çekiyoruz tekrardan. Şimdi ikisini birlikte karıştırıyoruz. Gayet şu an bile güzel gözüküyor ve çok pratik gerçekten, yani hani böyle yoğurmayla falan uğraşılacak gibi değil. Bir de bir misafir gelecek olsa falan hemen anında yapılacak kolay bir şey. Bu aşamada şimdi üzerine 4 yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyoruz. Kaşığın biraz içi kirli olduğu için böyle bol bol koyuyorum ki 4 gibi olsun diye. Şimdi elimizle tekrar şöyle bir nar ekşisini yedirmek için hafif bir böyle yoğuralım. Sonra şekil verme işlemine geçeceğiz yani. Yapma işleminin hepsi bu kadar. Gerçekten şu an dediğim gibi görüntüsü şahane gözüküyor. Şimdi böyle bir dakika kadar falan tekrar elimle yoğurduktan sonra hafif elimde böyle bir önce toparlayıp sonra şöyle bastırıp bu desenin olmasını sağlıyorum. Şu şekilde gayet şöyle bastırıp bırakıyorum. Ve o desenin olmasını, çıkmasını sağlıyorum. Gerçekten de görüntüsüyle güzel oldu. İsterseniz bu aşamada taze soğan, maydanoz gibi kullanabilirsiniz. Ama hazırların içinde olmadığı için ben şimdi koymak istemedim. Bu şekilde tüketmek istedik. Hepsine tamamen şekil verdik. Gayet güzel oldu görüntüsü. Görüyorsunuz şöyle. Rengi falan gerçekten gayet güzel oldu. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.